Varsın ve önemlisin mesajı. Ben bu varsın, önemlisin mesajını çok önemsiyorum. Çünkü bütün insan ilişkilerinin iki temel amacı var. Anlaşılmak ve önemsenmek. O kadar kuvvetli iki mesaj ki, iki temel ihtiyaç ki, her insan anlaşılmak istiyor önce, sonra da önemsenmek istiyor. Biz bu iki temel amacı insanlara ne yaparsak yaşatırız? Varsın ve önemlisin mesajı verirsek yaşatırız. Çünkü varsın ve önemlisin mesajı ilişkiyi güçlendirir. İlişkiye yatırım yapar, insanları birbirine yaklaştırır. Ama biz bu iki temel mesajı insanlara vermez isek, yani bu iki temel amacı yaşatmamayı ister isek ne yaparız? Yapmamayı öneririm. Ama ne yaparız? Yoksun, önemsizsin mesajı veririz. Bir insana yoksun, önemsizsin mesajı verdiğimiz zaman iletişimi öldürürüz. Var olanı harcarız. Aslında birbirimizden uzaklaşırız. O halde varsın ve önemlisin mesajı aslında çok kuvvetli bir ilişki yönetimidir. İnsanı kendisine iyi hissettirir ve aynı zamanda sonucu da olumlu yönde etkiler. Hani pozitif psikolojinin çok güzel çıkarımları vardır. Günümüzde çok geçerli olan bir bakış açısı gözüyle baktığımızda olaylara. Kendini iyi hisseden insanlar iyi sonuçlar üretir. Kendini kötü hisseden insanlar kötü sonuçlar üretir. Aynı zamanda insanlar kendilerini iyi hissettiren insanlara yakın dururlar. Kendilerini kötü hissettiren insanlardan da uzakta dururlar. Ve insanlar sonucundan memnun kaldıkları davranışı tekrarlar. Sonucundan memnun kalmadıkları davranışı tekrarlamazlar, sürdürmezler. Davranışın sonucu yapana aittir. Doğru davranış her zaman sonucu değiştirir. Akıl duygular olmadan çalışmaz. Yani beyin zihne, kalp yüreğe dönüşmeden insan dengede olamıyor. Unutulmamalı ki hayat her zaman ve her koşulda ne olduğumuza değil, olaylar ve durumlar ve sorunlar karşısında nasıl düşündüğümüze, nasıl hissettiğimize ve nasıl davrandığımıza bağlı olarak bizi ödüllendirir.